Arkadaşlar merhaba. Şöyle göstereyim. Yeni atölyemi tanıtmak istiyorum. Çekmecelerimiz geldi. Burada güç kaynağımız, osiloskopumuz, sıcak havamız, havyamız, tabanca havyamız. Şöyle göstereyim. Burada kart tamirlerini yapacağız. Burada tepeden size video çekerken bu şekil gösterecek tripodumuz geldi. Ve bundan sonra beni de burada rahatlıkla göreceksiniz. Şöyle küçük bir atölyede çalışıyorduk. Artık videoları büyük atölyede yapacağız. Şöyle sürücü tamirleri yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Upuzun bir masa arkadaşlar. Her şeyimiz hazırlandı. Artık bu atölyede sizlere video çekeceğim. Şöyle göstereyim. Çok tatlı oldu. Tabii eksiklerimiz var. Artık bu masada bir tane fuluk bir ölçü aleti de olabilir. Bir sonraki video güzel olacak. İyi seyirler.